Her bitkinin farklı toprak ihtiyacı var aslında. Bitki gruplarının demek daha doğru olabilir. Kaktüs grubu, sukulent grubu ayrı. Diğer salon bitkileri, bu videoda gördüğünüz diğer salon bitkileri ayrı, orkide ayrı. O yüzden bu türler şu anda yanımda. Masanın üzerinde gördüğünüz biraz bir yemek gibi oldu ama bunlar toprak aslında. Burada size toprakların yapısını göstermek istiyorum. Kaktüsle başlayayım. Bu elimde gördüğünüz toprak geçirgen bir toprak. Hatta içerisinde taşlar var. Bu taşlardan. Bu taşlar dere taşı. Dere taşı olarak geçiyor. Akvaryum malzemesi satan yerlerden de alabilirsiniz. Bitki bahçe marketlerden de alabilirsiniz. Toprağın içerisinde gördüğünüz taşlar, kokopitler yani Hindistan cevizi lifleri, şu beyaz olarak gördüğünüz şeyler perlit. Tüm bunlar toprağı geçirgen hale getirmeye yarıyor. Yani toprağın su tutmamasına ihtiyacı var. Kaktüslerin de sukulentlerinde kesinlikle su verdiğimiz zaman su bitkiyi doyurup altından akıp gitmeli. Kesinlikle içerisinde suyu tutup su barındırmamalı. Çünkü kaktüsler ve sukulentler su içerisinde olmayı, su tutan topraklarda olmayı sevmiyorlar. Bu kaktüs toprağım şöyle alayım. Burada bu gördüğünüz toprakta gübre katkılı, humuslu gübre katkılı toprak. Bu toprağı hangi amaçla kullanabilirsiniz? Bitkileri besleme amacıyla yapılmış bir karışım bu aslında. Sadece bununla bitkinizi bununla dikmemenizi öneririm. Ama bunu besleme amacıyla kullanabilirsiniz. Bu koyu renk hem içerisindeki kömürden geliyor. Kömür aslında bu bir akvaryum kömürü ama aynı şeyde, sadece formu farklı. Buradaki de bildiğiniz kömür. Kömür aynı zamanda toprağı temizleme özelliğine sahip olduğu için besleme amacıyla da toprakta mutlaka bir bileşen olarak yer alıyor her zaman. Bir diğer toprak aslında bizim en çok kullandığımız, tüm iç mekan bitkilerini rahatlıkla ekebileceğimiz bu toprak. Bu toprak torf bazlı. Şu gördüğünüz lifler kokopit dediğimiz Hindistan cevizi liflerinin rendelenmiş hali. Şurada Hindistan cevizi lifleri var. Şöyle göstereyim. Bunların şöyle bakın. Bunların rendelenmiş hali. Neye yarıyor bu karışım? Bakın şu beyaz gördükleriniz perlit. Bunu da dökeyim. Bunlar perlit. Bu toprak da kaktüs toprağının tersine suyu tutuyor içerisinde. Bahsetmiştik ya, bitkilerin ana vatanı tropikal iklimler, dolayısıyla nemli ortamları seviyorlar. Topraklarının da bu denli nemli olması gerekiyor. Dolayısıyla su tutması gerekiyor.
Bu toprak tutmuyor ama bu toprak su tutuyor. Dolayısıyla bitkinin içinde bulunduğu çevre saksı aslında. Saksının içerisi. Toprak bu anlamda çok çok önemli. Çünkü eğer bitkinizi siz atıyorum şu gübre bazlı toprağa sukulentinizi ekerseniz çamur içinde kalır toprağınız suladığınızda. Ya da bu torf bazlı toprağa sukulentinizi ya da kaktüsünüzü yine ekerseniz su içinde kalır, nemi tutar ve sukulentin köklerinin çürümesine sebep olur. Bir diğer yanımda olan gördüğünüz toprak diyeceğim, ağaç kabukları bunlar. Ağırlıkta çam ağaçlarının, yaşlı çam ağaçlarının gövdelerinden dökülen kabuklar bunlar. Daha bir sürü formu var. Hem küçük formları var hem daha büyük formları var. Dekoratif amaçlı da kullanıyorum ben. Burada gördüğünüz gibi böyle aranjman yaparken. Ya da bu çam kabuklarını aynı zamanda orkide toprağı olarak kullanıyoruz. Neden? Çünkü orkideler doğal ortamlarında ağaçların köklerinde ya da dallarında yaşıyorlar. Yani bu gördüğünüz kökler aslında onun sarılmasını sağlıyor ağaca ve tutunmasını sağlıyor. Aslında bir nevi sürünen bitki diyebiliriz orkideler için. Orkideler böyle yaşadıkları için bakın orkide toprağında bu gördüğünüz şu çam kabukları burada da bu toprakta saksının içerisinde var. Bu kadar siyah olmasının sebebi ayrıca kömür de var içinde. Yani bu kömürden de var içinde. Bu şekilde en sağlıklı yaşama şekli bu tür orkidenin bu. Onun dışında Cymbidium orkide var. Daha farklı bir orkide. O toprakta yaşıyor ama aynı tür değil. Dolayısıyla her bitkinin aslında her bitki türünün toprağı farklı oluyor. Bitkilerinizi dikerken buna dikkat edebilirsiniz. Ha, bu karışımları nasıl hazırlayacaksınız? Böyle bir karışım hazırlamak zorunda değilsiniz. Kendi kendinize yapamayabilirsiniz. Ama hazırda satılanları var. Yani kaktüs toprağı olarak satılan toprakları mutlaka kullanın. Hani pazarlama hilesi olarak görmeyin lütfen. Çünkü o geçirgenliği sağlıyor ve kaktüsün uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Ya da bahçe marketlerde satılan torf bazlı, gübre katkılı topraklarda gayet rahatlıkla bitkilerinizi bir üst saksıya geçirirken bu şekilde dikim yapabilirsiniz. Toprağı besinden ayrı anlatmam çok doğru olmaz. Çünkü saksılı bitkilerin topraklarındaki mineraller 6 hafta içerisinde tamamen yok oluyor. Gerek sulamayla dışarı atılıyor, gerek bitki kullanıyor ve minerali kalmıyor. Normal koşullarda doğada kendi kendine yaprak çürüntülerinden ya da kökleri yardımıyla bu besinlere ya da yağmur suyundaki azotla bu besinlere ulaşabiliyor. Ama iç mekanda oldukları için bizim kesinlikle onları desteklememiz lazım.
Bu desteği de şöyle yapabiliriz. Burada bitki besinleri var gördüğünüz gibi. Ben bu markayı kullanıyorum. Hani ben memnunum ama hani farklı da olabilir. Çünkü önemli olan zaten hangi tür için kullandığınız. Burada her işte menekşe için ayrı, sardunya için ayrı çok önermiyorum ben. Bir genel yapraklı, genel kullanım için olandan yeşil yapraklı bitkiler için, bir çiçekli yapraklı bitkiler için, bir de ayrıca kaktüsler için olarak düşünebilirsiniz. Hangi besini kullanacaksanız o besinin arkasında zaten kullanım bilgileri yazıyor. Genelde 2 litreye bir kapak oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken kullanma talimatına mutlaka uymak. Daha fazla gelişsin diye olduğu gibi dökerseniz bitkinin köklerini yakarsınız. Ya da unutup unuttum işte geçen hafta vermedim bir kere daha vereyim gibi bir şey yapmayın lütfen. Çünkü o zaman bitkinin köklerine zarar verirsiniz. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Bitkiler, tüm bitkiler kışın uyuma döneminde zaten dinlenme döneminde. Bu dönemde bitki besinine ihtiyaçları yok ama Nisan'da biliyorsunuz doğa da uyanıyor. Evimizdeki bitkiler de uyanıyor. Nisan'dan Ekim'e kadar düzenli olarak 2 haftada bir, 3 haftada bir hangi besini kullanıyorsunuz arkasına mutlaka yazar. Bu oranlarına göre değişir bu süre. Mutlaka bitkinize besin vermenizi öneriyorum. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Karışımı direkt sulama olarak, sulama suyu olarak kullanmamanız gerekiyor. Normalde bitkimizi sulama yaptıktan sonra zaten halihazırda ıslak olan toprağı besin olarak kullanmamız gerekiyor. Ne kadar kullanacaksınız? Sularmış gibi değil. Yine belli bir oranda kullanacaksınız. Her bir tarafına gelmesine dikkat ederek besini de bu şekilde verebilirsiniz. Burada bütün bitki besinleri yok. Ama dediğim gibi kaktüs için mutlaka ayrı, genel kullanım için ve çiçekli bitkiler için olarak ayrılabilir. Bunun dışında burada orkide besini de görüyorsunuz. Orkidelerin açmasını sağlayan şey besin. Hatta şöyle, normalde bitkileri, orkideleri böyle çiçekli alıyorsunuz, görüyorsunuz. Bitkiler, orkideler 6 ayda bir, 8 ayda bir tekrar çiçekleniyorlar. Sağlıkla önemli olan yapraklarının sağlıklı durması. Siz düzenli sulama yapıp yerini ayarlayıp bitki besinini yine Nisan'dan Ekim ayları arasında düzenli olarak verirseniz tekrar çiçeklenecektir orkideniz. Hiç merak etmeyin. Bu da çok gelen bir soru bana, ne zaman orkidem bir daha ne zaman açacak diye. Bu besinlerin içerisinde azot, fosfor ve potasyum var. Bunlar her bitkiye göre ayrı oranları. Azot yeşil yaprakların daha da kuvvetlenmesini, potasyum köklere faydalı sağlıyor. Fosfor çiçeklenmesini sağlıyor. Dolayısıyla bunların besinlerdeki oranları farklı.
Zaman zaman yediğimiz muz kabuklarını atmayıp bitkilerin dibine gömülmesi tavsiye ediliyor ya da yumurta kaynattığımız suyu mutlaka bitkiye vermemiz gibi tavsiyeler oluyor. Şunu söylemek istiyorum bununla ilgili. Oranını bilemeyebiliriz. Evet, muz kabuğunda, muzda potasyum var, bitkiye faydası var ama bu şekilde verdiğinizde bir zaman sonra bitkide böceklenmeler, ufak minik siyah sinekler oluyor. Bunlar bu sebeple oluyor. Dolayısıyla besin tercih edebilirsiniz çünkü hani hem çok pahalı değil hem de ulaşılabilir aslında. Dolayısıyla o dengeyi korumak önemli. Bu şekilde besin takviyesi tercih ederseniz daha sağlıklı bitkiler yetiştirebilirsiniz. Toprakla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Biz Club Evde etkinlikleri kapsamında bu videoda bitki bakım bilgilerini paylaştım sizinle. En çok tercih edilen iç mekan bitkilerini konuştuk. Şöyle bir özetlemem gerekirse ışıkla ilgili dikkat etmeniz gereken şeyler: açık yeşil yapraklı bitkileri en aydınlık yere koymamız gerektiği, sulama ile ilgili dikkat etmemiz gereken şey mutlaka bitkileri oda sıcaklığında bir suyla sulamamız gerektiği ve her köşesine gelmesi için yavaş yavaş toprağa suyu içirerek yapmamız gerektiği. Bir de parmağınızı unutmayın. Hani parmağı batırıyorduk, toprak geliyordu gelmiyordu, ona göre sulama yapıyorduk. Isıyla ilgili unutmamanız gereken şey de bitkileri direkt güneş ışığına koymamanız gerektiği, kaloriferlerin yanına koymamanız gerektiği ve çok soğuklarda bırakmamanız gerektiği. 18-25 derece o sıcaklıklara dikkat edin lütfen. Sulamaya hemen geri dönüp fısfıslamayı da unutmayın, onu da ekleyeyim. Çünkü o da bitkilerin nemli kalmasını sağlıyordu hatırlarsanız. Toprakla ilgili söylemem gereken şey de lütfen uygun toprağa bitkinizi ekin. Kaktüsü mutlaka geçirgen topraklara dikmelisiniz. Orkidenizde mutlaka ağaç kabukları, ona özel toprak karışımına ekmelisiniz. Dolayısıyla bunlara dikkat ederseniz eminim ki birbirinden sağlıklı bitkileriniz olacak. Umuyorum ki bu videoyu izledikten sonra kendi yaşam alanlarınıza da dahil edersiniz bitkileri. Çünkü gerçekten bitkilerin iyileştirici etkisi var. Bu etkiyle siz de tanışın istiyorum. Hoşça kalın.